Selamlar dostlar. Kanalıma ve yepyeni bir Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz kadarıyla dükkanımıza 7 mega kutu ve 42 tane star hediyesi geldi. Evet dostlar, gördüğünüz kadarıyla Supercell bizlere 7 mega kutu ve 42 star hediyesi verdi. Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam adam. Bu videomuzda dostlar 7 mega kutuyu ve 42 tane star hediyesini açacağız. Ve star hediyesi mi daha iyi mega kutu mu daha iyi bunları karşılaştıracağız. 7 mega kutumu yoksa 42 star hediyesi mi? Çünkü gerçekten oylamada star hediyesini de aşırı şekilde seçenler olmuştu. Mega kutu da aynı şekilde. Yani mega kutu biraz daha önde gelmiş. Star hediyesi de yani benim e, beklentimin üstünde seçilmişti. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Kanala abone olup like attıysanız teşekkür ediyorum. Hemen videoya geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Ben buradan öncelikle 42 star hediyesini açmak istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde en son mega kutuları açmayı düşünüyorum. Hızlı bir şekilde star hediyesini açalım. to make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow. you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it because it's what i want to fucking do because all these opinions and all these positions they come in in millions they blocking your vision but no you can't listen that shit is all fiction because you hold the power you're as long as you're trying to there's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Bye, Jack. <laughs> You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they giving them you're not a straight kid. No, they don't give a damn you got what I'm saying. I'm not fucking playing. Don't give it to you straight man. There's too many others and you're not that great man. Stop what you're saying. Stop what you're making. Everybody here knows that you just. <laughs> Şimdi mega kutularımız kaldı. Mega kutuları açmadan önce sizlere şunu göstermek istiyorum. Şu an 4650 mücevherim var ve 41 elmasım var. Bildiğiniz kadarıyla star hediyelerinden elmas çıkmıyor ama mega kutulardan çıkıyor. Bakalım mega kutulardan bize kaç tane elmas çıkacak. Şu an 41 elmasım var. Bir de mega kutulardan Ayrıyetten çok yani star hediyesinden de çıkıyor da mücevher. Mega kutudan daha fazla mücevher çıkıyor. 4650 mücevherimiz var. Şu an bir bakacağız mega kutuları açıp. Bakalım kaç mücevherimiz kaç elmasımız olacak. Hemen şuradan açıyorum. Evet dostlar ilk mega kutumuz geldi. Güzel bir şekilde açacağım. Şimdi gençler bunu açmadan önce bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Buraya gelip bir like atarsan kankim gerçekten çok mutlu olurum. Hemen açıyorum. Bastım bismillah. Dostlar 4 yazdı. Hemen basıyoruz seriden. Elmas bile verse iyidir ya. Elmas 2 elmas güzel. Kankim full elmas atsan bile gerçekten razıyım. Şöyle ikinci mega kutumuzu açıyoruz. Açtım. Yine 4 yazdı. Gece güzel elmas verse bile iyi. Bak heh 3 elmas. Bunu istiyorum işte. bana elmas versin aga. Bana elmas ver. Zaten baya kostümü aldım mega kutulardan. Bende var. 3 yazdı. Elmas gel kankim. Elmas gelmedi. Bu rozeti de gerçekten istiyordum. Güzel oldu bunun da gelmesi mega kutudan elmas atmadı. Gençler bu mega kutuyu da açıyoruz. Açtım. Yine 4 yazdı. Nasıl gerçekten en enteresan bir şey değil. 5 elmas gayet güzel. Devam ediyoruz. Gençler El Rey Primo kostümünü istiyorum ya. O bende yok. Gerçekten çıkarsa çok güzel olur ya. Yani. 2 mi? Bu nedir lan? Gençler 2 de yazmaz. Ama 4 elmas gayet güzel. Devam ediyoruz. Geçe bana sadece elmas çıktı ya. Gerçekten 6 yazdı gençler. güzel bir şekilde 6 yazdırdık. Bakalım ne çıkacak. Hadi El Rey Primo gelsin. Lütfen El Rey. Gençler 1018 mücevher mi? Gerçekten abiciğim şaşırıyorum şu an 1018 mücevher ne demek gençe 30 elmas değerinde bir mücevher çıkarttık şu an gerçekten ama şuraya gelip bir abone olmayan bir like atmayan varsa artık bir şey demiyorum bir abone olun bir like atın bastım. 77 altın bastım 2 elmas gençler evet bak buna basıyorum siz de like'a basıyorsunuz gençler hemen basıyorum inşallah LR Primo gelir lütfen LR Primo gelsin LR Primo istiyorum gençler basıyorum bastım Dostlar gele gele ihtiyar dynamite geldi. Gerçekten kötü bir kostüm ama olsun. Bastık. Ve gençler 1 mega kutumuz daha var. Buna da basıyorum seriden bastım. 5 yazdı. bir elmas. Hadi gençler bakalım. 268 mücevher gayet güzel. Ve hiçbir şey gelmedi bundan da. Bitti mi mega kutular? Bitti gençler. Mega kutular da bitti. Evet dostlar mega kutularımız da bitti. Gördüğünüz kadarıyla mega kutuları açtık gençler. 6378 mücevherimiz oldu. Zaten bir mega kutudan 1000 mücevher çıktı. Gerçekten çok şaşırdım. Ve elmasımız da 41 elmastı. 58 elmasa yükseldi. Bence gayet güzel bir rakam ve onun dışında bir ihtiyar mic çıktı ya zaten yani bu kullanılmaz ki gençler bunu neden kullanayım ki bunu kullanmam için bir sebep yok yani bakın zaten PSG mic'ı kullanıyorum. yani sizler nasıl buldunuz? Bence mega kutular gayet güzeldi. Yani elmas konusunda olsun. Zaten elmaslar bakıldığı zaman 30 elmas şu an 80 lira değerinde. Ben mega kutuları her türlü daha avantajlı buluyorum. Zaten benim de oyun mega kutudan yanaydı ve mega kutu benim yüzümü kara çıkartmadı gençler. Çünkü ya elmas konusunda olsun, mücevher konusunda olsun, altın konusunda olsun ve kostüm konusunda olsun. Her türlü ben oyumu mega kutudan kullanıyorum. Ya bakın 42 tane star hediyesi açtık. Belki bazılarınıza gizemli bile çıkmamıştır. Bak öyle söyleyeyim. Ama mesela 7 tane mega kutudan elbet bir adama yani elmas çıkar, mücevher çıkar. Her türlü bir şeyler çıkar yani. Ama bilmiyorum 42 tane star hediyesi benim oyun 42 star hediyesinden değil de benim oyun mega kutulardan yana gençler. Sizlere neler çıktı? Bunları da yorumlara yazmanızı istiyorum. Bir bakayım bakalım sizlere neler çıkmış. Videomuz buraya kadar da dostlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.